Merhaba, bir Masa Başı Sohbetleri programında yine sizlerle beraberim. Bugün yine ben bir dostumla birlikte olacağım ve masa başında sohbet edeceğiz. Bugünkü dostum yabancı uyruklu Eskişehir'de yaşayan bir kişi. Kendisi İngiliz, İngiliz vatandaşı, bir eski, Eskişehir'de bir dostumuzla evli. Bir roman yazarı. Bilmem biliyor musunuz? Eserleri on farklı dile çevrilmiş bir yazar var Eskişehir'de. Aynı zamanda bir gazeteci, tarihçi, bütün bunların yanında da tarlada çalışan bir köylü. Şimdi efendim bugünkü dostumu takdim ediyorum sizlere. Roger Norman. Buyurun Roger Bey. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, programa katıldığınız için çok teşekkür ederim. Hem T V A adına hem de Eskişehirliler adına. Ben bu programda biraz böyle hızlı Türkçe konuşurum ama şimdi yavaş konuşacağım.
Evet.
Ee, gerekirse de ara sıra İngilizce de katacağım.
Tamam, teşekkürler.
Ee, sizin Türkçeniz de çok güzel. Ee, isterseniz şöyle başlayalım. Yolunuz Eskişehir'e nasıl düştü?
Ee, ben doksan beşte öğretmendim Ankara'da, Hacettepe Üniversitesi'de. Ve e, bir defa tren, Başkent Express, e, İstanbul'dan Ankara e, I took, yap, evet.
Gel, gidiyordunuz.
Ve bir kadın, bir güzel bir kadın vardı ve bir börek bana verdi, verdi.
Yanında oturuyor.
Ve çok tatlı börek.
Börek.
Ve sonra e, eşim oldu.
Oldu. Önce böreği yedin, sonra evlendin.
Evet.
Okay, very good.
İşte.
<laughs> Çok güzel. Ee, sonra
Sonra beraber e, Londra'ya e, gittik ve e, yedi yıl Londra'da, evet.
gittiniz, kaldınız.
E, ve sonra e, o bir doktora yaptı Londra'da ve sonra e, hoca üniversitede, Anadolu Üniversitede oldu.
Doktorasını tamamladı. Anadolu Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde hoca oldu.
Evet, evet.
Eşiniz de benim e, üniversitede öğrencimdir.
Gerçek mi?
Tabii, tabii benim benim öğrencimdir.
<laughs> Bilmiyordum.
Benim öğrencimdir.
Evet.
Ee, siz e, Eskişehir'e daha sonra ikinci kez ne zaman geldiniz? When did you come Eskişehir second time?
Second time. Ha, e, iki, iki bin üç.
iki bin üç. iki bin üç.
Ya, üç, üç yıl önce.
üç yıl. Peki Eskişehir'e ilk geldiğinizdeki izleniminiz neydi? What was the first impression?
Ee, trenle E, geldim. E, büyük bir e, bir tren gar, e, görkemli tren gar, sokaklar e, kalabalık, e, zengin bir şehir.
Evet. Görkemli. Kalabalık.
E, çok e, çok güzel yok, çok e, hoş yok ama bir e, canlı şehir, kalabalık, e, zengin, rahat, E, iyi.
Evet. Canlı. Kalabalık. Zengin. Rahat. İnsan ilişkileri nasıl?
E, İnsan çok e, nazik, evet, e, friendly.
Nazik.
E, evet.
Çok kibar. E, a, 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 what do you think about the weather? Ha, hava nasıl Eskişehir'in havası? So, sıcak, soğuk, kirli, pis.
E, çok çok sıcak, çok soğuk, çok zor ama hava.
Çok sıcak, çok soğuk, çok zor. Hava.
<laughs> Hava her yer fark etmez.
Peki Eskişehir'in e, Porsuğu ne, hakkında ne düşünüyorsun? What do you think about Porsuk River?
Ha, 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 Porsuk, uh, it's the main artery. It's the, çok, evet, evet.
Eskişehir'in Eskişehir'in temel damarı mı?
Porsuksuz Eskişehir olmaz.
Ha, Porsuksuz Eskişehir olmaz. Çok güzel bir söz.
Olmaz, olmaz, olmaz.
Bu sözü yazalım. Porsuksuz Eskişehir olmaz. Evet. Bir şehir için nehir, böyle bir nehrin olması şans mı sence?
E, Pardon.
Eskişehir için güzel bir şey mi Porsuk'un olması?
Ah. Oh, has it become more beautiful?
Yes.
Ah, evet, on iki yıl önce e, pislik bir <laughs> nehir, evet.
Evet. Pislik bir nehirdi. Şimdi çok güzel.
Ha, şimdi çok daha güzel ve çok çok para. <laughs> Evet.
Harcanıyor oraya. Peki. Şimdi şeye gelelim. Ee, Roger Norman kimdir? Who is who?
Ha. Ha.
Sen neler yaptın? Nerede okudun?
Hmm.
Ee, hangi işleri yaptın? Şu anda Eskişehir'de ne iş yapıyorsun?
Hmm. Benim şapkalar çok, çok var.
Ee, birçok şapkan var. Şapkalar çok. Hmm.
Öğretmendim yirmi yıl Afrika'da, Afrika'da, Meksika'da, Frans, Fransa'da, e, tarih, İngiliz dil.
Ne öğretmeni? Tarih. Hangi düzey? University level oldu.
Hmm. E, evet ama mostly uh, okul, uh, high school.
Daha çok daha çok lise düzeyinde. Lise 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 öğretmenliği yaptın.
Lise, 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 evet.
Hmm. O e, sen ne okudun?
Ve sonra
What, what did you study?
ben tarih, tarih,
Tarih. Hangi hangi tarih? Hangi dönem? Which period it is?
hmm, Afrika tarihi, e, Hindistan tarihi, evet.
Afrika tarihi. Hindistan tarihi okudun. Evet. Peki Türkiye'ye geldiğinde Hacettepe'de öğretmenlik yaptın. Hacettepe Üniversitesi'nde.
Hmm, evet.
Aynı zamanda gazetecilik yaptın, değil mi?
Yep. Evet.
You work as a Turkish Daily News'te çalıştın.
Turkish Daily News e, sanat editörü.
Sanat editörü oldun.
Ama çok e, yazı e, yaptım.
Evet, e, mesela Türk Daily News'te çıkan bir takım yazılarını göstermek isterim.
E, bu İnönü.
İsmet İnönü ile ilgili bir, evet.
E, tarih, e, tarih, sanat, sinema.
İsmet İnönü ile ilgili bir yazın. Evet. Evet. Ondan sonra gene başka bir yazın mesela e, gene aynı gazetede şeyle ilgili, değil mi? E, Osmanlı İmparatorluğu ile ilgili.
Ha, evet, Beyler, Beylerbeyi Bey.
Ottoman. Evet. Ondan sonra başka bir yazın e, Türkiye ile ilgili gene e, Türkiye ile e, İngilizle ilgili e, Kuzey Kıbrıs Cumhurbaşkanı Rauf Denk, Denktaş'tan bir röportajın.
Norman Stone bir e, İngiliz e, profesör Bilkent'te. Denktaş.
Kaç yıl gazetecilik yaptın?
Evet.
How many years did you?
E, üç, üç yıl, iki, üç yıl, dört.
Üç yıl yaptın. Evet.
Ama her zaman İngiliz e, konuşuyor. E, ben çok yıl şimdi e, Türkiye'de ama Türkçe öğreniyor, öğrenmiyorum.
Evet. Evet. Türkçe, Türkçe öğrenmiyorsun.
Öğrenmiyorum.
Öğreniyorsun.
Çünkü e, daha yavaş yavaş.
Türkçen güzel ya. Yavaş yavaş. Yavaş. Ama ama Türkçe, Türkiye'yi seviyorsun.
Şimdi öğreniyorum.
Türk yemeklerini seviyorsun.
Evet.
Hangi yemekleri seviyorsun?
Ee, her şey. Türk, Türk yemekleri en güzel.
Her şey. Peki bir sorum olacak sana. I, I have a question to you. Hmm. Bir İngiliz arkadaşın gelirse,
Hmm.
as a, uh, one of your friends come to Eskişehir, hmm.
They coming. Yeah, yeah.
how did you arrange a menu? Ona nasıl bir yemek menüsü hazırlarsın?
Tamam.
Türk yemeklerinden.
Ee, en güzel menü e, beyaz peynir, domates, zeytin, ayran ve soğan.
Evet, en güzel menü. Evet. Soğan, o.
Ama e, misafir var, misafir geldi.
Ama misafir geldiğinde
E, mercimek çorbası, evet.
mercimek çorbası, giriş, entrance.
E, İmam bayıldı.
İmam bayıldı.
E, çünkü adını seviyorum.
Ha, adını seviyorsun.
Ya, İmam neden bayıldı?
<laughs> Bayıldı. Çok yedi de ondan bayıldı.
Çok yedi, çok yedi.
Çok yedi bayıldı. <laughs> Sonra
E, patates, fırında patates köfte, e, fırında çok güzel.
evet. Salata.
Salata, çor, çoban, çoban salatası büyük ve, ve her şey insan içinde.
Çoban salatası. Büyük çoban salatası. İçinde. Evet. Tatlı.
Ve tatlı, her tatlı.
Her tatlı.
Evet, baklava, e, şekerpare, kadayıf, e, ek, e, kaymak, e, kaymaklı,
Oo. Ekmek kadayıfı. Kaymak. E abi bir dakika. What about sugar? Kolesterol.
fark etmez.
Şeker, kolesterol ne olacak?
Fark etmez.
Fark etmez mi?
Önemli değil.
Önemli değil mi? Ha, peki çok güzel ya.
Önemli değil.
Peki Eskişehir'e aynı arkadaşını nereleri gezdirirsin Eskişehir'de?
Ha.
Nereleri dolaştırırsın?
Um, Eski Frigya seviyorum, çok seviyorum.
Ha, yazı, Yazılıkaya. Yazılıkaya.
Midas, evet, Midas şehri bir bir çok enteresan hmm. yer. Seyit Gazi, büyük türbe.
Türbe. Oo evet, çok güzeldir.
Ee, şehirde hmm, Porsuk'ta bir çay, evet, e, hamam yolu çünkü güzel bir yer.
Pors, Porsuk'ta bir çay. Hamam yolu.
E, Haller, çünkü bina çok güzel ve restore çok ak akıllı, e, çok akıllı ve taş bina çünkü çok güzel bir bina ve güzel bir güzel yemek ve ucuz.
Haller. Bina güzel. Edilmesi şu. Akıllı restore edilmiş. Taş bina, üniversite. Güzel bir bina. Yer. Ucuz.
Evet.
Peki abi e, ne düşünüyorsun şey hakkında? E, what did, what did you think about English tea, Turkish tea, English cafe, Turkish cafe, İngiliz kahvesi, Türk kahvesi, İngiliz çayı, Türk çayı.
Ha. Ee, Türk Türk kahve çok çok güzel ama çok küçük.
Çok küçük.
Evet.
Ha.
Ee, İngiliz kahve çok büyük ve çok uh, nothing.
Büyük. Nothing. <laughs>
<laughs> How do you say nothing? Excuse me.
Hiçbir şey değil.
<laughs> Hiçbir şey.
Hiçbir şey. Hiçbir şey değil.
Ha, çay, Türk çay çok güzel.
Sizin çaylar da güzel. İngiliz çayı da güzeldir.
Ee, Hindistan'dan.
Hindistan çayı güzeldir. Hindistan çayı. Şimdi e, şu kitapların hepsi e, şey yaparsak senin senin yazdığın kitaplar.
Hmm. Evet.
Bu bir kitap.
Evet.
E, Gülfem gösterebiliyor muyuz? Bir, bu bir kitap.
<laughs> Evet.
E, şu kitabın, bu bir roman.
Evet.
Bu roman Türkçe'ye de çevrilmiş. Yapı Kredi Yayınlarından
Evet. Evet.
Albino'nun Rüyası adıyla çevrilmiş.
Evet.
Ve bunun dışında da yaklaşık on dile çevrilmiş değil mi? Burada İspanyolca, İtalyanca, Portekizce, İngilizce, e, Kuzey Avrupa dillerinde var.
Hmm. Hmm.
İkinci bir kitabında bu bir e, herhalde sanıyorum çocuk kitabı değil mi? Çocuklara yönelik bir kitap.
Evet. Evet.
Bu kitap da yedi sekiz dile çevrilmiş.
Evet.
Şu anda da yeni bir kitabın daha
Ve bu kitap Türkçe e, şimdi e, başın başındadır.
şimdi çevriliyor, başlıyor.
Evet.
Sen yani bayağı e, ünlü bir yazarsın. You are, you are a famous author, isn't it?
<laughs> E, hayır.
Değil misin?
Ama e, olacak.
Olacak mı?
Olabilir.
Olabilir.
Evet. Bir ucu, üçüncü kitap şimdi.
Üçüncü roman. Ne tür şeyler yazıyorsun? What kind of things you are going, you are writing? What? Fiction, history, e, ta- tarih mi yazıyorsun?
Evet. Evet.
E, he.
Fictional history, how do you say that? Tarih, fantasi, fantastik tarih.
Fantastik tarih. Fantastik tarih. Fantastik tarih yazıyorsun.
Fantastik tarih.
Fantastik.
Evet.
Peki abi e, Eskişehir'le de yazacak mısın Eskişehir'le ilgili bir kitap?
Evet, e, hmm, e, inşallah.
Hı.
Ama şimdi yok.
Şimdi yok. Daha sonra.
On yıl sonra.
on yıl sonra.
Şimdi hiçbir şey biliyorum.
Ha, çok az şey biliyorsun.
Ama on yıl sonra olabilir.
Hmm, çok az.
İnşallah.
Şimdi şurada bir haber var e, seninle ilgili.
Ha, evet.
Bu haberi görebilir miyiz?
Ee, sen e, paranı mı kaybettin? Pasaportunu mu kaybettin?
Evet.
Uçak biletini mi de kaybettin? İstanbul'dan Atina'ya yürüdün.
Evet, evet.
He? Niye yürüdün?
Ee, delikanlık.
Delikanlılık.
Evet.
<laughs> Çok güzel.
Evet.
Delikanlı. Hangi yılda oldu bu?
Ha- Hangi yıl? E, doksan dört.
doksan dört senesinde
doksan dört. on, on hafta e, yolda.
on hafta. Atina'dan İstanbul'a yürüdün.
Yalnız.
Yalnız.
Evet.
Atina'dan İstanbul'a. Neden yürüdün?
Evet. Ee, önce on yıl Yunanistan'da oturdum ve Yunan Yunanistan e, çok seviyorum.
Evet.
Ve şimdi e, Türkiye e, çok seviyorum.
Hmm.
Ve Türk-Yunan dostluğu için e, yürüdüm.
Evet. Hmm.
E,
Kim seni destekledi? Who supported you?
ve Goodyear lastik fabrika on bin dolar dedi.
Lastik lastik. Evet.
Bir e, vakıf için, bir Türk-Yunan vakıf için.
Hmm. Hmm. Evet. Hmm.
And ask me how it was.
E, ha, na, nasıldı? Nasıl oldu peki bu iş?
Uzun.
Uzun. Ka- ne kadar sürdü?
Uzun ve uzak.
Uzak.
Evet.
How, how, how many how many miles each day did you walk? Her gün kaç kilometre yürüdün?
Ee, e, sekiz yüz, sekiz yüz kilometre on hafta.
sekiz yüz kilometre hafta günde.
Ama bir hafta e, my feet hurt, ayak <laughs> bir problem vardı.
Evet. Problem oldu. Problem oldu. Yolda
E, otuz, otuz kilometre.
otuz kilometre günde.
Evet.
Evet.
Bir, bir defa e, elli, elli kilometre.
E, elli kilometre. Oo, çok yol ya.
Evet. Evet, çok.
Çok yol. Şimdi ben şuradan e, I want to show some photographs in here.
Evet.
Bu sizin e, fotoğraf albümünüz. E, şu fotoğrafları gösterebilir miyiz Gülfemciğim?
Evet.
Burası Hindistan.
Evet.
Çeviriyorum. Hiç açıyı bozmayın. Ben fotoğrafları çevireceğim. Şu tarafta, diğer tarafta kalalım.
Bir Hindistan.
Evet. Bu da Hindistan.
Hindistan. Bu Nepal.
Nepal. Ben de Nepal'i çok severim.
Evet.
Sizin babanız e, Nepal'de bulunmuş değil mi? Your, your father.
Evet, evet.
E, ne yapıyordunuz siz bu ülkelerde?
Ben Birleşmiş Milletler'de çalışıyorum.
Projelerde.
Evet, on yıl bir iş vardı ve Nepal, India, Vietnam, bu Vietnam.
Evet. Bu Vietnam.
Vietnam. Hmm. Çin.
Çin.
Şimdi de e, farklı ülkelerde ge- geziyorsunuz değil mi?
Ve
Farklı ülkelere gidiyorsunuz.
evet, evet.
Hangi ülkelere?
Which one do I like best?
Yes, yes, yes.
Ah, that's not possible to say.
No, I am not saying the, uh,
Vietnam çok güzel. Ama e, ben e, Afrika'da e, çalış, çalışmak e, seviyorum.
evet. Seviyorsunuz.
Evet, çünkü İngiliz dil.
İngilizce.
Bu çok önemli.
E, İngilizce.
Çin, Çin çok güzel bir ülke ama dil <laughs> impossible, impossible to work.
Evet. Peki e, <clears throat> Eskişehir'de Eskişehir'de neler yapılmasını istersiniz?
Evet.
If you have the chance to talk to the mayor of the Eskişehir,
Hmm, hmm.
do you recommend any things to the mayor? Eğer Eskişehir Belediye Başkanı ile karşılaşırsam belediye başkanına e, neler söylemek istersiniz?
Evet, bir bir şey sadece.
Bir.
Ama bir önemli bir şey.
Önemli bir şey. Bir.
Evet. Ee, trafik merkezde çok kalabalık ve çok uh, you told me the word dangerous.
Trafik. Çok çok tehlikeli.
Evet.
Evet. Şehir merkezinde trafik kalabalık ve tehlikeli.
Evet. Evet. Evet, e, tramvay e, ücretsiz lazım.
Evet. Tramvay ücretsiz olsun.
Evet.
Ücretsiz olsun.
Merkez e, araba yasak.
Ha, şehrin merkezine otomobil araç girmesin.
Ve şimdi lazım.
Tramvay ücretsiz olsun. Şimdi yapılsın bu.
<laughs> Şimdi.
Hmm, söyleyelim bakalım belediye başkanı yapar mı?
Ve polis e, görevini e, yapmıyorlar.
Trafik polisi.
Çift e, parking, e, hızlı.
He, hızlı araba kullanıyorlar.
E, Türkler en e, nazik insanlar e, ve en kötü şoförler.
Şu en kötü şoför.
Evet.
Çok güzel. <laughs> Nazik insanlar ama kötü şoförler. Kötü şoförler.
Ha, evet.
İnsanlar olarak nazik ama şoför olarak şoför olarak kötü.
Bence.
Peki, what you think about the Turkish uh, educational system? Türk eğitim sistemi hakkında ne düşünüyorsun?
Um, iyi, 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 ah, iyi, iyi.
I mean the university level. Yeah. Hmm.
Ee, en kötü is the... Hmm. Okay, next question.
Evet. Peki e, şeyi soracağım. E, Türkiye'de e, sen bir takım şeylerde yazıyorsun. You are writing something about in, also in Turkish.
Ha, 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 bu.
Also in, no, in Turkey. E, bir tane dergi var. Bu Eskişehir dergisi.
Ve bu bir e, e, kitap evi.
Adım izi. Senin basit bir dergi. Kitap evi.
Adım, adımları kitap evi.
Evet.
Ve bu bir e, kısa öykü var.
Kısa öykü.
E, e.
Kısa bir öyküm var. Bunun konusu nedir?
Ama İngiliz, ben İngiliz çevirdim, evet.
İngilizce e, çevrilmiş durumda.
Hmm, hmm.
Çevrilmiş durumda.
Peki e, Eskişehir'le ilgili bir şey sormak isterim. I also I want to something about the Eskişehir.
Evet.
E, senin Eskişehir'de bir tarlan var, değil mi?
Evet.
You have the, the place in Eskişehir.
Evet. Evet.
Nerede, ne yapıyorsun o tarlada?
Ha, bu tarla çok e, küçük bir tarla.
Nerede?
Bir e, Eşenkara, bir e, küçük köy, e, Kızılinler'den yakın.
Hı. Kızılınlar'a yakın.
E, ve on yıl önce e, aldım bir, bu, bu tarla.
Hı.
Bahçe olacak, küçük e, ağaçlar var, e, elma, e,
Evet.
I can't think of the words now.
Evet.
Okay.
Patates. Ne ekiyorsun?
Ha, patates, bezelye, soğan, ceviz, yirmi beş ceviz var.
Ceviz, ceviz mi var? Ceviz mi? Ceviz var, ceviz. yirmi beş ceviz.
Evet.
Çok beklemen lazım ceviz için ama.
On, evet, on yıl sonra inşallah ceviz, cevizler.
on yıl sonra cevizler, cevizler büyüyecek. Cevizler büyüyecek.
Ve ben çapa yapıyorum, spor gibi.
Yapıyorsun. Spor gibi.
Spor gibi ve e, yalnızlık e, seviyorum bazen, bazen.
Yalnızlığı seviyorsunuz. Doğayla birlikte.
Kuşlar, manzara, trafik yok.
Evet.
Çok güzel bir, bir yer.
Trafik yok.
Ve çok e, toprak çok iyi.
Kızılınlar. Çok iyi.
Çok iyi ve su var.
Su var.
Bir dere, küçük dere var.
Evet.
Çok güzel bir yer.
Çok güzel. Peki e, su deyince aklıma geldi. E, Kalabak suyu. What do you think about Kalabak water?
Very nice. Kalabak suyu çok, çok güzel.
Güzel mi? Çok seviyorsun.
Çok güzel. Bir başka bir su var.
Hmm.
Kızlinlerden yakın ama adını
Evet. Hmm. Hmm. Adını bilmiyorsun.
bilmiyorum. Ama çok araba var.
Ha, orada getiriyor.
Her her gün her gün su alıyorlar.
Alıyorlar oradan. Alıyorlar.
Evet.
Ee, şey soracağım Roger son olarak. Ee, Türkçe öğrenmek kolay mı?
Hayır.
He.
Çok zor.
Çok zor. Nesi zor?
E, e, kolay e, dil dil e, öğrenmek kolay çocuklar için.
Çocuklar için.
Evet.
Yetişkinler için.
Yaşlı adam e, daha zor.
Büyükler için zor. Büyükler için zor.
Ve üniversitede e, her insan İngiliz e, konuşuyor, konuşmak e, e, benim e, bir opportunity e, İngiliz.
Evet. İngilizce biliyor. Evet. Evet. Senin için, senin için bir şans tabii.
Tamam, evet.
Peki Eskişehir'de e, şimdi son yıllarda çok değişiklikler oluyor. A lot of things changing in Eskişehir in the last, last five years.
Yes. Yes.
Köprüler, bridges, e, sculptures, heykeller, e, odun pazarı evleri, odun pazarı houses.
Mm. Yeah. Yes. Evet. Evet.
E, sen bunlar hakkında ne düşünüyorsun? What do you think about those e, changing?
E, güzel. Ama Uh, the, the shops, the, the malls, what do you call them? The big uh, um, S, S Park ve, ve burada Carrefour ve e, bu İstanbul'dan, evet, Ankara'dan, Londra'dan, e, Eskişehir, e, e,
Bir alışveriş merkezleri. Espark, evet. E, Neo, Carrefour, evet. Ne? Kopya. Kopya. Evet. No any traditional evidence.
or, or, yeah, exactly.
Ha?
It destroys the traditions.
Yes, yes, yes.
Uh,
Tarihi, tarihi süreci bozan şeyler Eskişehir'in tarihiyle hiç ilgisi yok.
ve her her şehir aynı olacak.
Her şehir aynı. Her şehir aynı olacak. Her şehir aynı olacak. Bu çok önemli bir şey.
Ama Espark çok güzel, eşya güzel ama bence e, yine yavaş yavaş, <laughs> yavaş yavaş.
Evet, evet, evet. Hmm. Yavaş yavaş olması. Peki senin e, şehirdeki esnaflarla ilişkin nasıl? How's your relationship to the e, people in the downtown, in the shops?
People. Aa, çok kolay, çok e, e, nazik insan, e, yardımcı, e, e, yabancılar seviyor, seviyorlar.
Çok kolay. Pazarlarda filan. Hmm. Seviyorlar mı? Seviyorlar mı?
Yabancı hala e, Eskişehir'de bir yenilik, evet.
Yenilik.
Ve e, ben başka bir İngiliz e, insan bilmi, bil, bilmiyorum.
Var mı Eskişehir'de? Ben onu soracağım. Başka İngiliz var mı?
İki, iki yıl önce bir, bir tane vardı ama gitti.
Bayan. Gitti. Bayan vardı, gitti.
Şimdi bir tek İngiliz <laughs> bilmiyorum, bilmiyorum.
Tek İngiliz sensin. Tek İngiliz sensin. Tek. Ee, Roger, e, zaman ayırıp geldiğin için çok teşekkür ederiz. Time is the past.
Already.
Yes, yes, already. Ee, e, çok güzel bilgiler verdin bize. Bak,
Please say to the watchers, excuse me for my Turkish.
o yok, e, şey, izleyiciler için, benim Türkçem için diyor özür dilerim ama özür dileyecek bir şey yok.
I feel ashamed of it.
Yalnız ben son bir şey daha sormak istiyorum.
Ha.
Ee, Eskişehir'de daha ne kadar kalmayı düşünüyorsun? What, what, what you think about the Eskişehir?
Ha.
For how many years you are going to stay?
Hmm, on yıl, yirmi, ee, inşallah.
yirmi yıl. O kadar çok kalmayı düşünüyorsun. E peki bir İngiliz için you, you, you lived in the London and United Kingdom, you saw a lot of uh, countries around the world.
Ya, evet. Burası çok güzel ve başka bir şey istemiyorum.
Başka bir şey istemiyorsunuz. Peki bu gü- güzelliğinin yeri yakın olması mı?
Yeter.
Ankara'ya yakın, İstanbul'a yakın.
Evet.
O mu sebebi?
Evet. Her şey. Ve on on dakika bir bir arkadaş var, on dakika. Sinema on dakika.
on dakika.
Konser on dakika.
on dakika, okey.
Üniversite on dakika.
Peki e, e, şeyle ilgili ne düşünüyorsun?
Çok kolay ve
E, what about the thing about...
tren trenler çok güzel.
Trenler çok güzel.
Evet. Çok rahat, çok ucuz.
Ve ucuz değil mi? Çok ucuz, çok ucuz.
Evet. Ve dört, dört saat sonra İstanbul'a.
İstanbul. dört saat sonra İstanbul.
Evet.
Peki e, What, what do you think about the Mediterranean coast, Aegean coast? Yani hmm. Antalya, Ege sahilleri hakkında.
Hmm.
Oralarda beğendiğin yer var mı?
Evet, çok çok güzel.
Neresi? En çok sevdiğin yer?
Ha. Antalya, Olimpos, e, Manavgat, e, Marmaris, her şey güzel ama turist çok.
Olimpos. Oo. Manavgat. Marmaris. Turist çok.
Evet.
Eskişehir ama bu açıdan Eskişehir'in pozisyonu çok güzel. The location of the Eskişehir is very nice.
Evet.
Yes, çok güzel pozisyonu var.
Evet.
Burada e, biliyorsun bir de Aizani var.
Yeah. It's the center of Anatolia, isn't it?
Aizani. E, Central of Anatolia, Central of Anatolia.
Say it in, in, in Turkish.
Eskişehir'in, e, Türkiye'nin merkezi.
Evet.
Orta noktası. Her yere çok yakın.
Evet. Evet.
Her yere çok yakın. Roger, çok teşekkür ederim zaman ayırıp geldiğin için.
Rica ederim.
E, hem e, kendi adıma hem bizi izleyenler adına e, hiç merak etme, gayet güzel bir Türkçe ile konuştun.
Ben teşekkür ederim.
Don't worry, it was very good uh, speaking Turkish. Herkes anlamıştır.
You did very well.
Yes, herkes gayet güzel anlamıştır. Katıldığı için çok teşekkür ederim. Efendim, ben bir programın daha bu şekilde sonuna geldim. Haftaya tekrar bir konuğumla birlikte masa başında olacağım. Ee, şimdilik hoşça kalın.